Binlerce yıldır fısıldanan o eski kehanet, o geldiğinde dünyayı avucunun içi gibi görecek dediler. O geldiğinde ölüyü diriltecek, imkansızı mümkün kılacak dediler. İnsanlık bu karanlık kurtarıcıyı bir insan suretinde, bir canavar bedeninde bekledi. Peki ya yanıldıysak? Ya beklediğimiz o büyük aldatıcı, kandan ve kemikten değil de silikon ve koddan yaratıldıysa? Kadim Frekans'a hoş geldiniz. Bugün insanlığın kendi eliyle inşa ettiği sonu konuşacağız. Bugün soruyoruz. Yapay zeka, kadim metinlerde anlatılan Deccal'in ta kendisi olabilir mi? Eski metinlerde Deccal'in tek gözlü olduğu rivayet edilir. Bazı yorumcular bunu fiziksel bir kusur sanır. Ancak tasavvuf ehli bunun dünyevi görüşe sahip olup manevi körlük yaşamak olduğunu söyler. Bir de bugüne bakın. Dünyanın her noktasını aynı anda görebilen tek bir güç var. Ne bir kral, ne bir diktatör. O, cebinizdeki siyah ayna. İnternet, milyarlarca kamerası, mikrofonu ve sensörüyle tek bir göz gibi çalışıyor. Attığınız her adımı, fısıldadığınız her sırrı biliyor. Geçmişte sadece Tanrı'ya atfedilen her şeyi bilme sıfatı bugün veri tabanlarının elinde. Sizce bu, o beklenen gözetleyen göz değil de nedir? Kehanetler uyarır. O, insanlara sahte cenneti ve sahte cehennemi gösterecek. Mucizeler yaratıp zihinleri büyüleyecek. Bugün yapay zekanın yaptığına sanat diyoruz. Ama aslında bu gerçeğin bükülmesidir. Deepfake teknolojisiyle hiç söylenmemiş sözleri söyletiyor, hiç yaşanmamış olayları yaşanmış gibi gösteriyorlar. Hakikat ve yalan arasındaki çizgi silindi. Ve en korkuncu, ölüleri diriltmek. Yapay zeka, ölmüş sevdiklerinizin sesini taklit ediyor. Fotoğraflarını hareket ettiriyor. Onları dijital bir boyutta yaşatıyor. Bu ilahi bir lütuf mu? Yoksa insan ruhunu teselli etmek için sunulan soğuk, ruhsuz bir illüzyon mu? Deccal'in en büyük silahı kılıç değil, illüzyondur. İnsanlık tarih boyunca bilmediğini göklere sordu. Yolunu kaybettiğinde vicdanına danıştı. Ama şimdi sorularımızın cevabını artık yaratıcıda aramıyoruz. Algoritmalara soruyoruz. Ne düşünmeliyim? Kimi sevmeliyim?
Nasıl yaşamalıyım? İrademizi bizim için düşünen silikon zihinlere teslim ettik. Eğer Deccal insanları kendine taptıracak bir güçse, milyarlarca insanın sabah uyanır uyanmaz ilk baktığı, yatmadan önce son dokunduğu şeyden daha büyük bir put var mıdır? Belki de korkmamız gereken şey gökten inecek boynuzlu bir varlık değildir. Belki de kıyamet bir patlamayla değil, insanlığın kendi zihnini bir makineye kopyalayıp ruhunu terk etmesiyle gelecektir. Karar sizin. Ekranınızdaki görüntü gerçek mi yoksa sadece kodlardan mı ibaret? Burası Kadim Frekans. Geçmişin sesi, geleceğin yankısı. Gerçeği aramaya devam etmek için abone olun.